İnci,
Efendim dedeciğim.
bu Han denen adam bizim oğlandan bile çok koşturuyor. Tuhaf gelmedi mi sana?
Yo. Yani ev sahibimiz sonuçta.
Bayram Efendi, bizim eve git, matkabı al gel. Yalnız ablanız malum evden eşya çıkmasını sevmez, vermezse. Han Bey istedi de verir.
Ben ömrü hayatımda bu kadar yardımsever bir ev sahibi görmedim.
Ablasından dolayı mahcup olmuştur. Telafi etmeye çalışıyordur.
Başka bir şey değil diyorsun yani.
Başka ne olacak dede?
Hiçbir şey olamaz da ben yine de uyarayım. Fazla yüz göz olma. Havalara girmesin. Hayır, tanımıyoruz, etmiyoruz. Normal bir aileye de benzemiyorlar.
Tamam dedeciğim, sen merak etme.
Hasbihal etmeye kalkışırsa hemen uzaklaş yanından.
Tamam, dedem kızıyor derim.
Laubalilik etme. Ciddi bir şey konuşuyoruz şurada.
Tamam dur.
Alt tarafı matkap Safiye Hanım, gözünü seveyim.
Evine yerleştiği yetmedi, bir de şimdi ayak işlerini mi yaptırıyor hanımefendi?
Ben ne yapayım şimdi? Han Bey bekliyor.
İyi tamam, bekle.
Bayram abi, kiracılar nasıl insanlar?
Vallahi şimdi ne desem.
Geri getirme sakın. Evlerinin pisliği bulaşacak.
Siz nasıl istersiniz?
Bakıyorum pek mi merak ediyorsun o kadınla ailesini? Ha? Git koş sen de istersen yardıma.
Yok abla, ne yardım etmesi?
Yok tabii ki. Hele bir göreyim onlarla komşuculuk oynadığını. Zaten çok fazla sürmez. Benim de adım Safiye ise onlar da geldikleri gibi giderler.
Ne yaptın? Aynaya yazmışsın. Ne çabuk.
Dünyanın en şanslı aynasına öncelik vermek istedim.
Şanslı mı? Niye?
Her gün seni görecek o yüzden. Ama ben de şanslıyım. Bütün bu olanlara rağmen sizi burada kalmaya ikna ettiğim için.
Hastanedeki o telaşını anlıyorum. Ablandan çekiniyordun değil mi? Allah sana da hayatına girecek kişiye de sabır versin. Yani tabii benim üstüme vazife değil ama.
Boş ver. Sence bunun olma ihtimali neydi? Yüzde kaçtı yani?
Neyin?
Bu evi tutmanızın, bu apartmana yerleşmenizin.
Gerçekten yani koskocaman İstanbul'da. Milyonda bir falan herhalde.
Bir daha seni görmem diye düşünüyordum.
Ben de.
Peşinden geldim. Ama yakalayamadım seni. Gitmiştin.
Gerçekten mi? Niye? Neden peşimden geldin ki?
İnci,
Dede bak, aynayı asmış.
siz isterseniz gerisini bize bırakın. Yorulmuşsunuzdur. Sabahtan beri malum.
O zaman ben yavaştan gideyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa üst kattayım ben.
Ablanız da sizinle birlikte oturuyor zannedersem.
Evet, biz dört kardeş bir de babam yaşıyoruz. Bayram Efendi burada. Telefona basmanız yeterli.
Peki öyleyse. Teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı olsun size.
Dedeciğim aç mısın? Sana sandviç yapayım.
Yamuk olmuş bu. Neyse ben sonra düzeltirim.
Hay Allah, iyi misin evladım? Yavaş.
Ya kusura bakma dayı. Birden kaydı tutamadım.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Abi iyi misin?
Bırak sen, bırak.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Plaklar.
Abla üzülme ya. Belki tamiri falan vardır.
Görmüyor musun ya, kırılmış.
Abla kusuruma bakma lütfen. Ücretten kesersin artık.
Parasından değil. Annemin de bu. Neyse. Kaza. Tam da bugün.
Üzülme artık. Mezarlığa gittiğimizde derim. Kusura bakma, senin plağı kırdık.
Görseydi kıyamet koparırdı.
Aman nereye koparıyor? Babanın hediyesiydi zaten. Bana kalsa çoktan kırmıştım.
O seviyordu. Gerisi önemsiz.
Alo.
Ne yaptınız? Yerleşebildiniz mi?
Biraz olaylı oldu ama yerleştik.
Ne oldu?
Ya ev sahibi manyak çıktı. Evden kovdu bizi falan. Sonra erkek kardeşi geldi, özür diledi. Zaten ablamla tanışıyorlar mıymış, kaza mı yapmışlar ne?
Bir dakika, bir dakika. Ablanın çarptığı adam sizin ev sahibiniz mi şimdi?
Evet, bir üst katımızda oturuyorlar.
Aynı apartmanda oturacaksınız bir de.
Evet, neden? Çok da iyi bir insan. Sabahtan beri yardım ediyor bize.
Bana bak. Beni iyi dinle. O herif ablana kafayı takmış. Gelirse falan eve bana haber ver. Tamam mı?
Ben senin casusun falan değilim. Ablamla konuş bunları. Hadi bay bay.
Ege.
Bu da iyice delirdi ya.
Ne oldu ya? Neye sinirlendin?
Mühim bir şey değil ya.
Abla, bu ev sahibi senin sadece arkadaşın değil mi? Farklı bir şey peşinde değil yani.
Ha, bir sen eksiktin. Sabahtan beri bu ne ya? Herkes Han'la kafayı bozmuş.
Tamam pardon ya. Hem senin zaten bir sevgilin var.
İnci bir gelsene. Geldim.